Bi Haber kanalından herkese merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İtalya'da ikili görüşmeleri sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile bir araya gelen Erdoğan, ardından Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile görüştü. elli dakika sürdü. İki liderin görüşmesi, başkent Roma'da yapıldı. Görüşmede, iki ülke ilişkilerinin yanı sıra bölgesel ve uluslararası meselelerin ele alındığı kaydedildi. Basına kapalı gerçekleştirilen görüşmenin elli dakika sürdüğü belirtildi. Macron'un dikkat çeken beden dili. Öte yandan görüşmeden önce basın mensuplarına poz verildiği sırada Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un ellerini bağlayarak sergilediği beden dili dikkatlerden kaçmadı. Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi kapsamında İtalya'da bulunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.